Evet arkadaşlar, ben SpawnerGGG, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta Bedwars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünleri sizlerle birlikte rekt atılacak. Yani o günde yani Bedwars için en iyi FPS patchları göstermişim bildiğinize göre. Hem kaliteli hem de FPS atan patchlar göstermiştim. Bu sefer dostlarım rekt atılacak patchlar gösteriyorum. Hem FPS atılıyor hem de rekt atılacak patchları sizlere gösteriyorum. Hemen şuradaki bir arkadaşın bedini kıracağım ve kırdıktan sonra size o diğer paçkımı göstereceğim. Hemen paçkımı sizlere göstereyim. Paçk bu dostlarım, 16 x 16 paç. Yani güzel bir paç. Selam kardeşim. Tamam, öldürdüm bunu da. Şimdi şuradaki hemen bu gap'imi yiyeceğim. Hemen şuradan sarılara bir dalmak isterim. Hop hop hop. Artık ya hakikaten dostlarım şu hızlı yolda artık çok fazla güçlendim de arkadaşlar, inşallah düşmem. Çünkü şu anda bedim yok gördüğünüze göre. Hemen şunu bir ye. Şu taraftan. Selamun aleyküm. Tamam, öldürdüm. Şunu kırdım aga. Yedim ya. Öldür öldür öldür, tamam tamam, hadi hadi hadi. Tamam, öldürdüm bunu da. Şimdi sadece pinkler kaldı. Pinkleri de direkt öldüreceğim. Aha, adam salak gibi düştü. Ama adam tam karşımda. Hop, adam tekrar düştü salak gibi. Hadi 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 hadi. Hop. Hadi. Tamam, sen bir git bakayım, yürü git aga. Şunu bir kır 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 kır. Tamam, kırdım. Sonra tekrar. Lan vuramıyorum adama. Lan. Oha, adam az kalsın bana rekt atıyordu. Neyse arkadaşlar, dilerseniz ikinci partımıza geçelim dostlarım. Hadi. Evet arkadaşlar, ikinci parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı şekilde sizlere parçamı göstereyim. Parça arkadaşlar bu böyle bir parça. Bu da 16 x 16 parça. Yani sanırsam hepsi şu anda 16 x 16 parça sanırsam. Ama parçalara bakar mısınız? Işıl ışıl değil mi dostlarım? Mükemmel parça. Hemen şöyle. Bu arada parçaların açıklama kısmında indirme linkini vereceğim. Tabii ki de sıkıştırılmış olarak sizlere vermeyeceğim. Orijinal hallerini vereceğim sizlere dostlarım.
Düştü mü? Tamam. İkisi de düştü. Oh be, tamam. Nice. Hop sen de bir öldürelim. Hadi aga öl artık. Senin mi lagın var benim mi? Öldürdüm. Şuradan bir zümrüt. Aa. Pinkler çıktı dostlarım. O zaman sadece şeylerle kaldık. Blue'larla kaldık. Direkt açık blue'ları direkt eleyeceğim aga. Hadi hızlı şekilde şöyle bir hop. Tamam. İlk bir gap'imi yiyeceğim. Hop. Hadi hadi. Baba tamam öldürdüm. Hemen hızlı şekilde bunu ye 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 ye. Tamam. Bitti. Aa çıktı aga oyundan. Ya aga niçin çıktın ya? Neyse arkadaşlar dilerseniz 3. partımıza geçelim dostlarım. Hadi. Evet arkadaşlar 3. parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen hızlıca şurada bir gidemedim toplayalım ve yine paçk değiştirdim. Bu sonuncu paçkımız arkadaşlar. Hemen paçkı sizlere göstereyim. Zaten indirme linklerini aşağı kısmında vereceğim de. Yine de göstereyim. Şurada arkadaşlar bakın V2 paçkı ve 16x paçkı. Gerçekten ama gerçekten en sevdiğimi en sona sakladım. Mükemmel paçk, indirmenizi şiddetle tavsiye ederim dostlar. Bakın bir dakika. Bakar mısınız abi? Çok güzel değil mi? Hakikaten yani yumuşak dokularla yapılmış. Tamam hemen şöyle bir şuradan gelen yok ki. Tamam yok gelmiyorlar. Tamam ben şuradaki greenleri öldüreceğim. Hakikaten rekt attıracak paçklar dostlarım. Eğer bir insana rekt atmak istersenizse bu paçkları indirebilirsiniz dostlarım. Hemen ben hızlıca şuradaki adama da dalacağım. Gel aga anında bak, ben geldiğimde anında yatağını kaplıyorsun. Geldin mi? O geliyor geliyor. Gel bakayım. Şöyle sana bir vuralım. Düştün mü? Düştü tamam. Şöyle bir hop kıracağım aga. Şöyle hop atladım. Neredesin lan? Tam şuradan bir blue'lara geldim. Hızlı şekilde şurada bir blue'lara gideceğim ama blue'lar gidiyor. Tamam ben de buna bir dalacağım hadi. Böyle zıplayabilir miyim? Tamam nice. Tamam kırdım. Şuradan direkt agam. Hop seni de bir öldürelim. Onu öldürebilsek tamam. Bir tane daha hadi. Hop öldüm lan aga, yarım kalpte ölüyordum be. Oh. Tamam neyse şimdi ise açık mavilere gidiyoruz dostum. Açık maviler. Nerede aga açık mavi? Aa, açık mavi ortadaymış. İnşallah elmas set olmaz. Hadi inşallah elmas set olamaz. Oldu mu lan? Gitti elmas set mi olmaya mı gitti? Ya agam adam gitti elmas set olmaya ya.
Ya aga düştüm. Aga. Aa, adamı da direkt yere attık, direkt öldü ya. Neyse arkadaşlar, diğer size videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Hadi. Hadi. Evet arkadaşlar, umarım videomdan keyif almışsınızdır dostlarım. Valla mükemmel, size çok güzel şekilde 3 tane sizlere Bedwars parçası gösterdim arkadaşlar. Eğer bana destek olmak isterseniz ise, bu kanala destek olmak isterseniz de dostlarım, kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlarım. Paç güzel miydi? Yani 3 tane size paç gösterdim. En sevdiğinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yani ben ikinciyi çok sevdim, üçüncüyü çok sevdim. Yani bu şekilde bana yorum yazabilirsiniz dostlarım. Yani ben de sizin yazdığınız yorumlara kalp atacağım dostlarım. Kalp kalp kalp. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Bay bay.
Ride or die, I never gotta roll with I. Ride or die, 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 ride or die. Fly, know that they ride or die.